Sitesinin işte durumu ortada. İşçi yetişmeyince esnaflar ne bir çalışacak? Yani 50-60 yaşındaki adam 60 yaşında arabanın altına yatamıyor. Yatsa ne kadar verimli olur. Sonra bir günde yapacağı işi 3 günde yapıyor. Ama işçisi olmuş olsa iki tane çocuk bu arabaya verir. Kendi başlarında olur. İki tane de o birine verir. O iş hem erken biter hem kontrollü olur. Maalesef şimdi bizde şeyler var. Çıraklı okulları. Şimdi çıraklık okulundaki öğretmenimiz, öğretici olan öğretmenlerimiz kaynak yapma bilmiyor. Oto elektrikten anlamıyor. Tornadan anlamıyor. Tamirden anlamıyor. Ne kadar eğitim, yani onu eğitebilir, ne kadar verimli olabilir çırakları? Oraya aklı başında ustalarımız var. Diyelim ki bugün iyi bir tamirciyi koyacak bir hafta, onun ücretini devlet karşılayacak. O tamirci onları eğitecek. Kaynakçı, gazaltı, tozaltı, normal kaynak, bir haftada kaynakçı onları eğitecek. Kaportacı, bir hafta kaportacı, boyacı, otoboyacı, otoelektrikçi, döşemeci. Şimdi her biri bir hafta onlara eğitim verirse onlar da bir şey öğrenir. Şimdi bizim çıraklık okulundaki öğretmenlerimiz atıyorum ampulü patlamış, getirip ustaya ampul değiştiriyor. Ya sen usta burada çırak eğitim başındasın. O zaman sök, ampulü değiş. Yok. Şimdi bilmeyen adam nasıl eğitim verecek oradaki çıraklara? Ustaların nazaretinde verilmesi lazım. Çünkü bilgi beceri olmadıktan sonra ne kadar bana eğitim verecek? Bilgisi becerisi olan ustalar birer hafta mı olur, 10 gün mü olur, 5 gün mü olur artık bir hafta pazartesiden cuma gününe kadar. Her daldan, her meslek kuruluşundan bir usta onlara eğitim vermesi lazım. Benim kanaatim bu.
Yaşadığımız sıkıntılar hem iş yetiştiremiyoruz, hem yani işe verimli bir şekilde odaklanamıyoruz. Yani eleman yetişmediği için mesleğimiz de ölüyor. Buna da ayrıyeten yani üzülüyoruz tabii ki ister istemez. Yani şu anki gençlerin zaten durumu ortada, hepsi TikTok işe bağımlısı. Yani hiç kimse öyle bir el emeği, bir şey, göz nuru hiçbir şey yok yani. Yani saçma sapan bir düzen yani, bakalım nereye kadar gidecek. Peki. Ya eleman yetişirse bizim de hoşumuza gider, bizim de işlerimiz hani yoluna girer ama dediğim gibi zor.
Tabii olmalı yani olması lazım yani. Şimdi yani devlet teşvik etmesi lazım. Okumayan çocuklar yani örnek veriyorum ya sanayiye başka yere yönlendirmesi lazım. Yani şimdi görüyorsun yani bizim halimizi. Eleman bulamıyoruz ha. 40, 51, 52, 53 yaşında emekli olmuş ama yine de çalışıyor. Yok, eleman yok, bulamıyoruz. Mecbur çalışmak zorundayız.
Devletin yanlısınız yoksa devleti sevmiyorsunuz? Ben burada 5 eleman değil 10 tane çalıştırmak isterim. Çünkü benim ihtiyacım